Yılmaz Özdil, Amiral Cihat Yaycı meselesinin perde arkasını açıklıyorum. Minik bir fare varmış. Bir gün duvardaki çatlaktan mutfağa bakarken çiftçiyle eşinin paket açtıklarını görmüş. Kendi kendine sevinmiş. Sanırım akşama ziyafet çekeceğim. Kim bilir o paketin içinde ne güzel yiyecekler vardır demiş. Ama ambalajı bir yırtmışlar ki paketten çıka çıka kapan çıkmış. Eyvah! Farecik telaşla bahçeye fırlamış. İlk gördüğü tavuğa korkuyla seslenmiş. Evde kapan var demiş. Tavuk omzunu silkmiş. Bana ne birader demiş. O senin sorunun. Seni benim kümese alırsam başıma iş alırım. Başka kapıya. Fare anlamış ki tavuktan fayda yok. Panikle ağla koşmuş. İlk gördüğü koyuna yalvarmış. Evde kapan var. Koyun hiç üstüne alınmamış. Hiç kusura bakma, seni ağla alamam. El alemin derdiyle kendi huzurumu kaçıramam demiş. Farecik son çare ahıra dalmış, adeta çırpınmış. Evde kapan var. İnek bön bön bakmış. Kafasını öbür tarafa çevirmiş. Cevap vermeye bile tenezzül etmediği gibi farenin söylediklerini duymamak için dönmüş kıçını yalağa doğru yürümüş. Farecik kala kalmış, yapayalnız, çaresiz. Bükmüş boynunu, dışarıda kurda kuşa yem olmamak için mecburen evin yolunu tutmuş. Yüreği ağzında neredeyse nefes bile almadan parmak uçlarına basa basa duvardaki daracık çatlağa sığınmış. Gün dönmüş, akşam olmuş, zifiri karanlık basmış. Tam yorgunluktan uykuya dalıyormuş ki çitonk! Önce ölüm sessizliği, ardından canhıraş bir çığlık. Hayırdır inşallah demiş bizim farecik. Zıplamış yerinden, çatlaktan bakmış. Bir de ne görsün, sinsi sinsi mutfağa süzülen yılan kuyruğunu kapana kaptırmış iyi mi? Üstelik kör karanlıkta yatağından fırlayıp uyku sersemi kapana uzanan çiftçiyi elinden sokuvermiş. Kafayı fareye takan çiftçi, yılana çıyana hiç önlem almadığını düşünmüş o anda ama artık çok geçmiş tabii. Çiftçinin eşi de feryatlara uyanmış, apar topar doktora gitmişler. Sarıp sarmalatıp eve dönmüşler. Gel gör ki bünye yılan zehriyle allak bullak olmuş haliyle. Çiftçinin ateşi 40 dereceye fırlamış, yanıyor. Hastaya çorba iyi gelir. Kadın kapmış bıçağı, tavuk suyu çorba için doğru kümese gitmiş. Ertesi gün konu komşunun haberi olmuş, geçmiş olsuna gelmişler. İkram ister. Kadın gene kapmış bıçağı, doğru ağla gitmiş. Yatırmış koyunu, pilav üstü tandır yapmış. Ateş 40 derece, 42 derece filan derken maalesef çiftçi sizlere ömür, vefat etmiş. Hadi bakalım, bütün köy doluşmuş cenaze evine taziyeye gelmişler. İkramın büyüğünü ister. Kadın gene kapmış bıçağı, ahıra gitmiş. İnek de sizlere ömür. Mevlid filan bittikten sonra evli evine, köylü köyüne. Kadın tası tarağı toplamış, çocuklarının yanına taşınmış. Ocak sönmüş. Ev kısa sürede harabeye dönmüş. Kümes, Ağal mezbele olmuş, ahır çökmüş. Diyeceksiniz ki fare ne olmuş? Perde arkasını merak ettiğiniz Amiral Cihat Yaycı meselesi işte tam olarak böyle bir şeydir. Makarayı az geri sararsak, asrın iftiraları Balyoz Ergenekon davaları turnusol kağıdıydı. Memlekette ne kadar çok vatan haini olduğunu gösterdi bize. Kim asit, kim baz, herkesin rengi ortaya çıktı. Toplumun bir kesiminin toplumun bir başka kesiminden delicesine nefret ettiğini, bu kinle yanıp tutuştuğunu, bu vahşi duygusunu tatmin etmek için yalan olduğunu bile bile en pespaye iftiraları alkışladığını gösterdi. Milattı. O güne kadar bir devletimiz olduğunu sanıyorduk. Hollywood yapımı kovboy filmi dekoru olduğu ortaya çıktı. Önden bakınca heybetli bina gibi görünüyordu. Arkasına bakınca meğer kalasla tutturulmuş dandik kontrplaktı. İttirsen yıkılacaktı. İttirdiler, yerle bir oldu. Balyoz, Ergenekon davaları bu milletin milli marşının neden korkma diye başladığını teyit etti maalesef. Korkunun kayıtsız şartsız milli egemen olduğunu kanıtladı. Aynı zamanda dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. İktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirlerin ne kadar isabetli bir öngörü olduğunu kanıtladı. Sınavdı, sınıfta kalındı. Emperyalizm, yerli işbirlikçileriyle milleti denedi. Bir avuç istisnaları tenzih ederim. Millet, millet olmayı beceremedi. Çoğunluk sustu. Gözünün önünde bu utancı sessizce seyretti. Bazıları utanmadan destekledi, vebalini üstlendi. Varlığıyla onur duyduğumuz Atatürkçü generaller, amiraller, sınıflarının birincisi madalyalı subaylar, kahraman astsubaylar hapislere tıkıldı. Dünyanın en güçlü ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetleri mermi bile sıkmadan kendi devleti tarafından, kendi hükümeti tarafından esir alındı. Kahrından canına kıyanlar oldu. Kahrından ölenler oldu. Kahrından kanser olanlar oldu. Kahrından annesini, babasını, eşini kaybedenler oldu. Pırıl pırıl kariyerler, pırıl pırıl aileler mahvedildi. İhanet üstümüzden silindir gibi geçti. Tüm bunlar herkesin gözünün önünde yaşanırken sayın ahalimiz cesaret gösterip neler oluyor demedi. Şimdi vay efendim Amiral Cihat Yaycı istifa etmiş de acaba perde arkasında neler oluyormuş filan. Sen merak edene kadar ahır çöktü ahır. Olan bu.